Ama genelde bu geriden gelmeler bizde oldu. <laughs> 10 milyon euro ki bu inanılmaz bir rakam abi.
Evet.
Böyle göz ardı edilecek bir şey değil. Hacı'nın şu söylemi hiç aklımdan gitmiyor. Ya biz bu maçı oynamayalım, yarı saha, antrenman maçı gibi pota koyalım, işte o şekilde oynayalım gibi. Fahrettin abiye gidip rica edeceğim ki Fahrettin abinin kendi Galatasaraylı. Fahrettin abinin damından abim Hulusi Erkal'la birlikte bu maçı seyrettik. Johnson biliyorsunuz ne yaptı? Yaklaşık 25-30 metreden attığı frikikle bu maçı aldı. O anı anlatamam, yaşamak lazım. Yani kendimden geçtiğimi çok iyi biliyorum. Fakat saygımdan dolayı Fahrettin abi dedi ki bu olana dikkat edin. Bu atar da kendini dedi. Daum zamanında Nobre'nin attığı kafa golüyle biz şampiyonluğumuzu ilan etmiştik mabedimizde, kutsal topraklarda Kadıköy'de. Bu benim aklımdan gitmiyor. Kalede İrfan Can Eğribayat'ı koyarım. Skriniar, Amrabat, Yusuf Akçiçek'ten yana kalben istiyorum. Hazır bir Djiku varsa Djiku'yu tabii ki tercih konusunda tereddüt etmeden de koyarım. Oğuz, Fred, Szymański son maçların bana göre büyük istikrarı Kostić, Tadic, Nesri, Dzeko olarak düşünüyorum Yalçın abi. Burada da tabii çok dünyaca ünlü bir teknik direktörümüz var. Sayın Mourinho.
Mourinho.
Bu işin psikolojisini çok farklı boyutta, Avrupa'yı boyutlarda, özellikle de bu final tarzı maçlarda çok çok iyi bilen birisi. Umarım bu futbolcularımıza yansır. İnşallah pazartesi günü sahada bunu fazlasıyla görürüz diye düşünüyorum. Allah yüzümüzü yere baktırmasın ama geçen seneki kadar böyle bir çekingenlik var mı Haldun üzerine dersen yok. Şampiyonluk yolu açılır bize.